Halbuki benden başkası sevemezdi seni. Sevse de yeterli değildi. Adına şiirler yazan kaç kişi bulabilir insan? Her türlü davranışa katlanan kaç kişi? Anlayan, dinleyen, susan, gerektiğinde konuşan, konuştuğunda ferahlatan kaç kişi bulabilir? Sen mutlu ol diye kendi istediklerinden vazgeçen kaç kadın bulabilirsin? Beni bulmuştun ve şimdi ben de saat 5.30'u gösterirken bir otobüsün içinde cam kenarına oturmuş hareket etmesini bekliyorum. Senden gitmeye kalkıyorum. Adının geçmediği ama sana yazılan son şiir bu. Kalbimi kırmadan gün geçmezdi. Ya senin ihmal ettiğin zamanlarda kendim yapardım bunu ya da bir şekilde başarırdım işte. Ama son olay, son kırgınlık sanki hiç geçmeyecek gibi. Seven ihanet affeder mi? Yoksa asıl seven mi affedemez sadakatsizliği? Ben affedemem ama sevdiğimi iddia ediyorum. Ben fazla sevmiştim hem de. Öyle sınırlı, tarif edilebilecek kadar kolay ve sıradan değildi. Ondan hep umutsuzluk dökülürdü dudaklarımdan. Ondan hiç sevdamı anlatan şiirler yazamadım. Ondan seni sana bile gösteremedim gözlerimle. Utangaçtım biraz da. İçim kıymetli olduğundan olsa gerek. İçime kapanıktım. Bundan rahatsız da değildim. Yalnızken de mutluluğu yakalardım. Yalnızken sen vardın eskiden.
Bir yakalama anı. Saat 1'i 5 geçe. Bir kadın seni anlattı. Seni her kadın sevebilir. Ama sen yalnızca bana aitsin demiştim. Ama seven kadınlar seni nasıl bu kadar iyi tanıyabiliyorlar? Onlara yakın olmaman gerekmez miydi? Seni uzaktan sevmeleri gerekirdi. Öyle değil mi? Başka bir kadından adın çıktı. Başka bir kadından telefon numaran çıktı. Başka bir kadından ev adresin çıktı. Başka bir kadından dokunuşların çıktı. BAŞKALARI GİRDİ ARAMIZA. Soğukluğa razıydım ben. Yani benim gitmem olağan artık. Durdurma beni ne olur. Her şeye rağmen gitme dersen ne yaparım bilmiyorum. Araba hareket ediyor. Hiç tanımadığım ve yeni bir hayata başlayacağım bir kente doğru. Ne yazık. Hala gözüm arkamda. Kahretsin. Hala içimden acaba geçiyor. Senin bana kal diyeceğini sandığım için, umut ettiğim için yazıklar olsun bana. Yazıklar olsun.